Nereden yapıyoruz abi, ben çözemedim olayı. Enter'a bastım tamam.
Kanka Enter var ya. Shift'in üstündeki Enter'a bas.
Evet. Evet.
Haritanın solunda şey var kanka. Mortar filan 3 tane seç. En üstteki seçecek senin o ne diyorlar ona? O zipçiğin şeyi.
Haritanın solunda var. Haritanın solunda hiçbir şey yok kanka.
Solda yukarıda kanka. Rol seçiyoruz ya, rolün sağ tarafına kalıyor.
Yok hacı.
3 tane kutucuk var. Biri mortar için, aynı 2 tane mortar var orada galiba. Bir tane de normal o hava aracını kullanmak
Ana yoldan
Vallahi yok kanki.
drone için.
Resign yazıyor benim Armantin'in üzerinde.
ana yoldan vuruyor.
Eyvah bastılar buraya kanka.
Birinin işaretlemesi gerekiyor ya. Biri işaretleme yapamıyorum galiba.
He, işareti sen nasıl yapacaksın? O hava aracını kaldıracaksın, onunla işaretleyeceksin. En kolay o oldu.
Tank. Bizim tank.
O bizim tank.
Kaldıracak şey yok kanka. Yok yani.
Süremiyor.
Bunlara bakıyorum. Yani öyle bir seçenek yok yani.
Allah Allah, nasıl olmadı ya? Sen kullanmadın ki hiç onu kanka. O mortar diyor ya sana, mortarın en üstünde bir seçenek var. O senin drone'u kaldırıyorsun.
Kanka mortarın orayı tıklayıp işaretlediğim zaman gösteriyor.
Allah Allah. O mortarın en üstündeki hava aracı drone oluyor. Varıyor geldi kanka. 200.
Hadi.
Kanka motor al gel istiyorsan. Emre. Mark koydum, mark koydum.
Ah. Üstünden sıyırdı. Motorla geldim zaten de.
Ne var orada?
Varıyor işareti canlar. Varıyor var, varıyor dedim kanka. Bravo marka.
Motordan düşüp ölüyordum az daha.
Ben şimdi drone kaldırıyorum.
E kanka ha tamam.
Drone.
Kaldırırken dikkat et, eve patlatma kanka. Caner indirsen onu, indirsen onu, indir onu, indir onu. Aklıma bir şey geldi. İndir onu. Bak ne yapacağız onu. İndir onu, indir, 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 indir. İndir kanka, gel bana.
Neyle iniyor neyle?
Aşağıyla kanka, W, A, S, D, L.
Yo ileri geri.
A, D ile şeyle indirdi kanka. He, indir onu bak, C4 koyacağım üstüne. Aa, patladı. İndir, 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 bekle. Bekle şimdi. Dur. Kaldırma, kaldırma, gel. Bomba koyacağım, Warrior'un üstüne getir kanka. Patlatacağız Warrior'u, gel. Hareket etme. Hareket ettirme, bekle kanka bir saniye. Bekle, bekle. Bekle. Götür kanka Warrior'a. Warrior'un üstüne götür.
Sonra.
Götür Warrior'a, götür götür götür, kaldır. Sonra bana patlat ya, patlatacağım. <laughs>
Nerede?
Warrior şeyde, Berlin markında, Brown markında.
Gördüm.
Atış yapıyor. Götür üstüne, sen bana patlat. Yaklaştın da patlatacağız onu.
Hazır ol.
Hazır ha.
Patlat. Patladı galiba. Güzel.
Patladı mı diyor.
Çok iyiydi ya.
Üzerinde ben araç patladı galiba.
Patladı patladı.
Patladı.
Warrior patladı mı? Ananı avradını.
Komple iptal.
Evet.
<laughs>
Ha.
<laughs>
Abi nasıl patladı bir ied ile ya?
Commander mı?